Ve Süper Lig'de Atatürk Olimpiyat Stadı'nda İstanbul'da Galatasaray Fatih Karagümrük'ü 2-0 mağlup etti ve Sarı Kırmızılılar puan olarak biraz olsun nefes almış oldu en azından. 11 maç 21 puana geldi Galatasaray ve diğer tarafta Karagümrük ise 12 puanda kalmış oldu. Bu sonuçla beraber hemen her iki takımın ilk 11'lerine oradan da oyuna geçelim. Andrea Pirlo'dan net bir 4-3-3 gördük. Maça başlangıç 11'inde dörtlü savunmanın önünde Şükürov, Jimmy Durmaz ve Adnan'la beraber sağda Borini, solda Kouassi ve en önde Cagney'i kullandı Pirlo. Diğer tarafta Okan Hoca'dan geçen haftaki o ilk 30 dakikanın oyununu bozmadan bir ilk 11 gördük. Dörtlü savunmanın önünde Torreira, Oliveira ve Mertens üçlüsü. Sağda Rashica, solda Kerem ve en önde Icardi görev yaptılar. Cezalı olan Abdülkerim Bardakçı ve Sacha Boey'in yerinde sağda Dubois, stoperde ise Emin Bayram görev yaptı. Sakat Kazımcan'ın yerine de solda Emre Taşdemir görev yaptı ilk 11'de. Şimdi abi Okan Hoca ile ilgili zaten bence milli ara sonrasındaki Adana Demir maçı ve ondan sonra da bay geçilen hafta ve Kayseri maçı. Galatasaray Kayseri maçına kadar bir maç oynamıştı 28 günde. Ve ne sakatı vardı ne cezalısı vardı. Kadrosu ben hala söylüyorum ligin en iyi iki kadrosundan biriydi. Trabzon ve Galatasaray'ın kadrosu ligin en iyi iki kadrosu bence. En alternatifli iki kadrosu. İkisinin de hocası kadrosunun vaat ettiği oyun gücünü, oyun dominasyonunu kullanamadığı için bazı taraftarlar bazı oyuncuları beğenmiyorlar. Sırf hoca sebepli bunlar. Tamamen hoca kaynaklı. Ve o maçta Galatasaray maça hazırlanabilecek o kadar süresi vesairesi olmasına rağmen bu arada devamlı ilk 11'ler sızıyor her hafta. Bu haftaki maçın ilk 11'ini de salı öğrendik. Ya bu kadar da olmaz abi. Yani skor olarak 2-1 bitse de net bir oyun dominasyonu sağlamıştı Kayserispor Galatasaray'a ve öyle bir süreç Galatasaray'ın teknik direktörü ister Okan Buruk ister Fatih Terim herhangi kim olursa olsun istifayı gerektirir abi ya da görevden almayı. Ama abi yönetim bir Alanyaspor maçını da görelim dedi. Ardından Alanyaspor maçına çıktı Galatasaray. Çok iyi bir ilk 30 dakika. Tamamen rakibi domine ediyorsunuz ve 2-0 skoru da alıyorsunuz. 30'da Sacha Boey atılıyor. Hatalı veya hatasız önemli değil o. Galatasaray 10 kişi kalıyor. 10 kişi kaldıktan sonra Alanyaspor'a karşı ki bu sezon Farioli'nin Türkiye'de çalıştığı dönemler içindeki en kötü takımlarından biri bu sezonki Alanyaspor. Bu Alanyaspor'a karşı Nef Stadyumunda 40-45 bin kişinin önünde 2-0'dan bu maçı verdin abi. Üstelik çok da yumuşak bir takım olmasına rağmen Alanyaspor yani temastan vesaire tamamen kaçarak oynadılar. Bu takıma 2-0'dan maç verdikten sonra Okan Hoca'nın ayrılmaması zaman kaybı yazıyordu Galatasaray'a. Bak bu çok net yani. Bugün Karagümrük maçı artık hocanın benim veya başkasından ziyade bence yönetim kademesinde de olası bir beraberlikte bile hocanın görevine son verecekti abi.
Ki Galatasaray'ın ilk 30 dakika, yani 33'te Adnan atıldı. İlk 30 dakika gene hiçbir oyun namına bir şey yok. Bir tane Rashica'nın süper bir şutu var. Kaleciyi çıkardı. Bu kez rakip kim? Gerçekten son 3 haftadır özellikle hücum oyununda çok güçlü gözüken, son 3 haftada 10 gol atan ve hakikaten hücum noktasında formda bir şekilde sahaya çıkmış Karagümrük. Ama Karagümrük'ün hala çok bariz takım savunması problemleri var abi. Ve Galatasaray'ın bu kadrosunun en azından geçen hafta o ilk 30 dakika çok iyiydi denilen kadronun bugün de o ilk 30 dakikada ben bu Galatasaray'ı görmek isterdim abi 11-11'de. Gene 11-11'de hiçbir oyun yok. Muhtemelen bu maçta eğer 10 kişi kalmasaydı belki mağlup daha iyi olabilirdi Galatasaray. Maçın gidişatını ne göstereceğini bilemeyiz. Ama 10 kişi kaldıktan sonra 33'ten 60'ta Emre Taşdemir golü atana kadar 35-45 ilk yarı 10 dakika diyelim, ikinci yarıda 15 dakika. 25 dakika Galatasaray'dan gene hiçbir oyun dominasyonu göremedik abi. Zaten asıl problem bu. Şimdi maçla ilgili şöyle çok problemli bir nokta var. Bu arada ikinci yarıya da Kerem'i çıkarıp Barış Alper'i alarak başladı hoca. Bu inanılmaz yanlış bir karar. Niye? Gene kapanan bir savunma var. Karşınızda gene kapanacak, yerleşecek. Bak aynı hatayı Kayseri maçında da yaptı hoca. Yani hem hata yapıyor, çok majör hatalar yapıyor. Bir de hata da ısrar ediyor abi. Kapanan bir takıma karşı Barış Alper Yılmaz oyuna atılıp bir şey umulmaz abi. Kapanan takıma Barış Alper'i içeri atmak ne abi? Barış Alper'in bir tane numarası var. Patlayıcı gücü yüksek ve yaşıtlarına göre, Türkiye'de yetişen yaşıtlarına göre futbolcu olarak fiziksel olarak güçlü. Yani geniş alanda patlayıp gidebilecek bir oyuncu. Özelliği bu Barış'ın, bu kadar. Başka bir özelliği yok abi. Bir de bazen görebildiğimiz bir şut tehdidi var ama onu da çok göremiyoruz abi zaten. Barış Alper Yılmaz'ı zaten 10 kişi kaldığı için kapanacak, gömülecek. İşte Kouassi'yi, Borini'yi falan artık tamamen geri çektiler ve 4-4-1'e dönüp Cagney'i de buraya doğru bıraktılar biraz. Ön tarafta. Abi bu takıma karşı Barış Alper, dar alanda hiçbir becerisi olmayan Barış Alper veya hani bir takım 11'e 10 oynarken ya da maç 0-0 gider ve 11'e 11 gider ama artık Karagümrük biraz daha kapanmıştır. Derinde sizi karşılıyordur ve iyice daraltmıştır alanı. Burada ne gerekir abi? Dar alanda iş yapabilecek oyuncu. Kanat oyuncularında ne ararsınız? Ya çalım atacak ya dar alandan çalım atarak çıkacak ya da kenardan gelip merkez orta sahada ekstra bir pas opsiyonu veya bir kısa koşu opsiyonu olacak. Barış bunları yapamıyor abi. Kaldı ki zaten Galatasaray maç, yani Emre Taşdemir'in attığı gole kadar kenardan Barış'ın ya da Dubois'un, bu taraftan da Rashica'nın ya da Emre'nin getirip içeriği ortaladığı toplarla bir şeyler aradı. Bazen Mertens'i kenarlara da gördük, şuralarda buralarda. İçeride o da genelde hani topu Icardi'ye doğru kesmeye çalıştı. Bir iki pozisyon, bir iki orta pozisyonda bu şekilde gördük. Ama gene organize hiçbir şey yok abi. Ya sahada 10 kişi kalmış bir takımı Emre Taşdemir'in, ki orada golde Rashica'nın payı acayip büyük. İçeriye hem giriyor hem kafayı kaldırıp kalecinin çıkmasına rağmen doğru karar veriyor ve çeviriyor. Emre Taşdemir de bak hakikaten akıllıca bir yere doğru kafayı vurarak Kaleye geçen herhangi bir oyuncunun da topu kurtaramamasını sağlıyor abi. Kaldı ki sahanın en kötüsü de Emre Taşdemir, onu da söylemek lazım. Yani ki bu tamamen abi maç eksiğiyle alakalı bir şey. Yani Emre'yi burada eleştirmiyorum. Çok doğal. Bu kadar uzun süredir maç oynamayan bir oyuncu zaten bu kadar düşük kalır oyun içinde, gayet doğal. Ama Emre'nin attığı golden sonra artık maç bir gol kaçırma festivaline döndü abi. Şimdi bütün yorumlar özellikle maç yani 1-0 olduktan sonra maç sonuna kadar Mata 2'ye atana kadar hatta 85'e kadar yani 60-85 arası kime sorarsanız sorun abi bu maç nasıl 5 olmadı der. Ya da niye 5 olamadı der. Orada Kouassi Salih Dursun değişikliğini yaptı. Borini'yi sola atıp biraz Salih yaptı burada Pirlo. Hatta zaman zaman da 5'liye döndü. Burada Kolkır'ı merkeze atıp Salih'i bu şekilde çekti. Bir 5-3-1 gördük Andrea Pirlo'dan. Burada neden maç 5'e gitmedi? Abi Galatasaray'daki bütün oyuncular, neredeyse bütün oyuncular. Yani Nelsson'u falan ayırıyorum. Nelsson zaten hep iyi. Fizik olarak en azından. Ya da Torreira hep iyi zaten fizik olarak. Ama özellikle ön alan oyuncuları. Icardi, Mertens, Barış Alper Yılmaz, Kerem ya da Yunus. Rashica ki Rashica gene en dirileri gözüktü. Sergio Oliveira ki Emre Taşdemir de hani çok uzun süredir oynamıyor, onu saymıyorum. Abi gol vuruşlarında inanılmaz bir beceriksizlik var diyoruz değil mi? Gol vuruşu tamamen oyuncunun fiziksel kalitesi ve mental hazırlığıyla alakalıdır. Galatasaraylı oyuncular ne mental olarak çok hazırlar, %100 hazırlar. Hele fiziksel olarak hiç hazır değiller abi. Bütün gollerin kaçmasının sebebi bu. Fark ediyor musunuz? Mesela topu şuradan topa vuruyor Icardi, kalecinin üstüne vuruyor. Ulan Icardi nasıl böyle vurur ya? Ya da Mata giriyor. Kenardan giriyor Mata. Hakikaten iyi de top oynadı. Ama gol vuruşu noktasında bir güçsüzlük, bir kötü vuruş, kötü tercih. Neden oyuncuların? Abi bence burada işte antrenman kalitesi kötü. Yani bütün oyuncuların mı bireysel gol vuruş kalitesi geriledi? Ya böyle bir şey olabilir mi abi? Her oyuncu mu teker teker çok formsuz veya taraftarlar bazı oyunculara sallıyorlar mesela kötü ya da iyi diye. İşte Kerem kötü, Yunus kötü, Mertens kötü. Icardi onu da at, Barış Alper at onu. Rashica şöyle yap. Sergio Oliveira biraz daha tempolu falan ya da Mata abi atın artık birini. Niye böyle diyoruz abi? Çünkü oyuncuların hiçbiri hazır değil. Bir takımda bir veya iki tane formsuz oyuncu olur. Onu da hoca kenara alarak, değiştirerek veya ilk 11 başlatmayarak çözer. Ve takım akışına devam eder. Yarışan takım. Abi Galatasaray'da herkes formsuz. Yani bugün golleri atanlar Emre Taşdemir ve hakikaten yani boş kaleye atılmış bir gol artık zaten. Diğeri de Juan Mata'nın ilk vuruşu gene savunmaya çarpıyor. Önünde kalanı atıyor artık. Kalenin içinden vuruyor neredeyse topa. Kale sahasından. Yani gene Galatasaray bugün aslında 10 kişi oynayan Fatih Karagümrük'e karşı bile Çok fazla gol pozisyonuna girse bile bu kadar gol pozisyonunun kaçması da hocayla ilgili abi. Çünkü o takımda fiziksel olarak hazır hiçbir oyuncu yok. Bak hiçbir oyuncu, bunu çok net söylüyorum. Maç 11-11 devam etse bunu çok net görecektik. Ama bu galibiyetin Galatasaray için şöyle bir önemi oldu. En azından derbiye çıkarken puan olarak ulan bu derbiyi kaybedersek yarıştan artık koparız noktasında olmayacak Galatasaray. Yani bu 3 puanı aldı. Biraz puan olarak puan tablosundaki yerini biraz en azından sağlamlaştırdı. Bir 3 puan aldı. Beşiktaş muhtemelen Ümraniye'yi yenerek gelecek derbiye. Ha orada derbiyi kazanır kaybeder o ayrı, onu haftaya konuşuruz ama burada Galatasaraylı hiçbir abi Mertens maç içinde bu kadar hareketli olan adam, maç içinde bu kadar alver yapan adam neden gol vuruşu noktasında bu kadar gol kaçırıyor abi? Ya da Mauro Icardi'nin kaçırdığı 2-3 tane net gol var. Dubois şurada topla buluşuyor, kafayı kaldırıyor ve Viviano'nun üstüne vuruyor. Ya da Mata giriyor üstüne vuruyor. Rashica vuruyor üstüne gidiyor. Sergio Oliveira top kaybediyor ya da free kick atıyor Sergio Oliveira. İnanılmaz kötü bir vuruş. Çünkü oyuncuların hepsi fiziksel olarak geri. Yani bu takımın fiziksel olarak en diri oyuncusu kimdi abi? Takımla kamp yapmayan Sacha Boey. Ve hani bu hakikaten bazı şeyleri maalesef özetliyor abi. Jimmy Durmaz Lawrence hamlesini yaptı hoca. Sonra Rashica ile maçın en dirilerinden biri. Maçın en iyisiydi bence Rashica. Bunu söylemek lazım. Icardi çıktı. Gomis girdi. Mertens daha önce çıkmıştı. O da Mata ve Yunus'la beraber bu şekilde bir 11 ile Galatasaray Juan Mata'nın ikinci golüyle maçı da artık tamamen kopardı. Torreira ile de Berkan'ı değiştirip hoca maçı da 2-0'a bağlamış oldu. Yani 10 kişi kaldığı için Andrea Pirlo ile ilgili de şunu söyleyebiliriz. Ben olsam yani iki oyuncu değiştirdi sadece. Bir de Adnan oyundan atıldı. Yani bu bir tercihtir tabii. İki oyuncu niye değiştirdi demem ben. Pirlo'nun zaten ne kadar kulübede ne kadar oyuncusu var. Ama ben olsam Diagne ile bu kadar uzun süre oynamazdım abi. Yani ön tarafa Borini'yi atıp biraz daha hareketli, mobil olup geriye de bağlantı. Çünkü Diagne geriye bağlantı olmuyor. Diagne çok stoperlerin kucağında kaldı. Ve Galatasaray'a hep artı bir daha fazla da hücum edebilme fırsatı verdi. Zaten 11'e 10 maç. Burada ben olsam Diagne'yi bu kadar uzun süre oyunda tutmazdım. Borini'yi ön alana atar. Bir tane daha merkez orta saha oyuncusunu maç 1-0 olmadan, yani ilk devrenin ilk 10-15 dakika, hatta ikinci devreye direkt o şekilde başlayacak noktada oyuna sokardım ama Pirlo öyle bir tercih yapmadı. Sadece de iki oyuncu değiştirdi. Enteresan tercih hakikaten Andrea Pirlo'dan. Ama Galatasaray ile ilgili şunu söylemek lazım. Bugün kazanılan şey sadece 3 puan abi. Fazlası değil. Bu 3 puanın avantajı ne? Haftaya derbiyi de kaybederse veya derbide berabere kalır. Fenerbahçe'nin olası işte bu hafta maç oynamıyor ama haftaya Trabzon'un oynadığı maçlarda puan farkıyla gerisine düşme imkanı kalmayacak Galatasaray'ın. En azından o noktaya geldi. Puan tablosunda alınan bu 3 puan ama özellikle bu kadar kaçan gol oyuncuların bireysel, fiziksel performansı ile ilgilidir abi. Ne olursa olsun Dubois'ın Sacha Boey'e göre çok daha fazla bir set oyunu katkısı var ve haftaya derbide Emre Taşdemir'le başlamak çok büyük risk deyip bitirelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Hoşça kalın.